Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Mikrofon sende mi yoksa söyle bende mi? En iyisi şu dansa bir eşlik etmeli. Bir olsa, hayatlar olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza. İki, üç vur, sara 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 diz vur vur. Bir sağa, bir sola, sara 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 diz vur vur. Bir sağa, bir sola, sara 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 diz vur vur. Etrafında dön dolan, kendi etrafımızda dönüp dolanıyoruz. Şimdi bu hareketleri hem sağ ayak, hem sol el, hem de sağ el için yapacağız. Gel bıcı bıcı çocuk, biz vur elçi rap rap rap. Selam ver. Kolların öne, yumruğunu sık. Şimdi baş parmak, omuzlar dik, başın geri, öne eğil, ayaklar aç. Çuçuva, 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 va, va, çuçuva dansıma gel katıl bana. Bir
Ne gibi güçler mi? Şey, koca ayak isminden anlayacağınız gibi <laughs> kocaman ayaklarım var. Başta sinir bozucuydu ve epey bir ayakkabı eskittim. Ama yalın ayakken bu minnoşlar çok hızlı.
Ne dedi o?
Annem hayvanlarla konuşamıyor. Yani evde huzuru korumak da bana kalıyor. Ee, çok özür diliyor ve bugün çok güzel göründüğünü söylüyor.
Öyle bir şey deme.
Yeni görünümüne bayıldım. Kot şorttan sonra kesinlikle büyük bir gelişim.
Görmek çok güzel. Hayalet kasaba diyorlar ama hepimiz hayalet diye bir şey olmadığını biliyoruz.
Rıdvan Akyol, Bismil Belediye Başkan Yardımcısı. Tabii. Ee, yarın biliyorsunuz karne haftası, daha doğrusu karnelerin verileceği ve iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılının bittiği bir hafta olacak. Dolayısıyla biz de e, Kaymakamımız, Belediye Başkan Vekilimiz Enver Hakan Zengince'nin talimatlarıyla Kültür Müdürlüğümüzün e, bu programı hazırlamasıyla karne öncesinde çocuklarımıza bir hediye vermek istedik.
Bu tip etkinliklerimiz daha da devam edecek. Özellikle dediğim gibi Kaymakamımız ve Belediye Başkan Vekilimiz Enver Hakan Zengince'nin talimatlarıyla inşallah Bismil halkını çocuklarımızla, büyüklerimizle, her kesimden insan e, halkımızla farklı güzel etkinliklerle, herkesin hoşnut kalacağı etkinliklerle inşallah buluşturacağız. Yani bu yoğunluğu olması bizleri de memnun etti. Ee, inşallah e, Bismil halkı da bundan memnun kalmıştır. Memnun kalırlarsa biz de kaymakamımız da e, ve ekip, ekibimiz, kültür ekibimize ve belediye çalışanlarımızla bizler de çok memnun olacağız inşallah. Burada öğrencilerimize e, değişik ikramlar verildi. E, kek, meyve suyu, e, pamuk şekeri, balon ve benzeri değişik e, hediyeler de çocuklarımıza verildi. E, animasyon gösterileri yapıldı. Palyaçolarımız yüz boyama etkinlikleri çocukları eğlendirdiler. E, bunun dışında farklı etkinliklerde küçük mini konserler de yapıldı. Akabinde de şu anda da çocuklarımıza yönelik bir tane sinema filmi izleniyor.
Devamı olması gerekiyor. Yani bugüne kadar zaten Bismil'de bu tür etkinliklerin olmaması bizim öğrencilerimiz adına, geleceğimiz adına büyük bir eksikliktir. Bu etkinliklerden ziyade e, öğren aynı zamanda bizim velilerimizin de, yani Bismilli vatandaşların deşarj olabileceği alanlara gerçekten ihtiyaç duyulmaktadır. Bismil'de e, böyle bir millet bahçesinin olması hepimiz için büyük bir avantaj. Bunda bu, buranın yapımında emeği olan e, başta kaymakamımız ve belediye başkan vekilimiz planlarımızı vatandaşlar adına ve bir eğitimci adına e, sunmak istiyorum. Burada bu etkinliklerinin devamının gelmesi gerekiyor. Yani biz Bismil'de daha önce de bazı çalışmalar eğitim alanında yapıldı ama birincide kaldık. Birincide değil de burada ellinci karne şenliği olarak ve sürekli dolu dolu yaşanarak öğrencilerin hakikaten şenlik havasında geçirebilecek şekilde olması bizim öğrencilerimiz için önemlidir. Burada hem size böyle bir söz hakkı verdiğiniz için, kendimizi ifade edebilme şansı bize de tanıdığınız için size şükranlarımızı, bu şenlikte emeği geçen herkese bir eğitimci olarak teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Hizmet bozan şey yani mesela e, çok geç oldu yani çok geç oldu. Daha öncesinden de yapılması gereken şeylerdi bunlar. Tabii teşekkür ediyoruz. Güvenlik güçleri de burada. Allah onlardan razı olsun. Çocukların karne sevinci tabii biz de sevindiriyor. Yani güzel, güzel şeyler oluyor inşallah. Gelecekte de bunları bekleriz. Yalnız bazı eşyalar dağıtılırken e, <laughs> şekerler falan, şekerlemeler böyle e, keşke böyle dört bir koldan dağıtılsa da herkes <laughs> kolayca alabilse, bir yığılma olmaz. Orta diyelim, şimdilik orta ama iler, ilerletilebilir. Teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
İşte biz. Ben beğendim ama ben beğenmedim çünkü e, çocuklar herkes e, masada sandalye verdiler.
Sadece babamı bulmaya geldim.
Herkes sandalyeleri üstüne çıkıyordu. Çocuklardan çok veliler vardı. Yani ebeveynler vardı ve onlar bizim önünde önümüzü kesiyordu.
Sana zarar vermeye gelmedim, inan bana.
Biz izleyemiyorduk ama bize yer vermiyorlardı.
Ki.
E, suları kafamıza atıyorlardı. Islanıyorduk ikide bir. İstediğimizde de kafamıza atıyorlardı.
Bu doğru değil.
Hiçbir şey doğal değildi.
Babam neden şirketine...
Eğlendik ama pamuk şeker yetmiyordu.
Bütün eşyaları babamı bulmama yardım edersen söz veriyorum Macit'i korumak için her şeyi yaparım.
E, çocuğu olmayan veliler önümüze gelip e, video çekiyorlardı. O zaman yapamıyorduk.
Pamuk şeker de yetmiyordu. Pamuk şeker de yetmiyordu.
Verdiler, birinden aldık. Şu kadar bir şey tek verdiler.
Benim adım Yunus Emre Gündüz. Alt, altıya gidiyorum. Bu sene yediye gideceğim. Valla gösteri iyidir de adı nedir? İnsanlar her şeyi böyle sanıyordu. Her şey, her şey davranıyordu. Çocuklar eziliyordu. Nasıl bazı çocuklar kayboluyordu. Şimdi e, velileri de hani üzüyordu falan. Belediye keşke böyle ayrı düzen yapsaydı. Bazı bazı yerlere çocuk, bazı yerlere ebeveynler yapsaydı. Belediye, belediye ile güzel etkinlikler daha güzel yapsalardı daha iyi olur.
Adım Onur, e, soyadım Kavak, dokuzuncu sınıf, e, dokuzuncu sınıfa gidiyorum. Şu anda ona geçtim. Kardeşimle birlikte geldim. Kardeşim dedi abi gösteri falan var. Dedi gidelim. Biz geldik, burada yarım saatlik gösteri var. Abi yarım saatlik gösteri nasıl olur? Bak herkes burada heveslenmiş, gösteri gösteri diyor. Küçük çocuklar var. Evden annelerini ikna ettirmek için getirmişler buraya. Ve geldikleri zaman da abi bak gösteri falan da bitmiş. Ben burada görmedim yani gösteri falan görmedim. Diyorlar pamuk şeker falan, ben o pamuk şeker davasını geçiyorum. İki lira da ben ona bir şey demiyorum. Benim param var, kardeşimi alırım ama herkes orada verildiği zaman kardeşime verilmediyse bu benim zoruma gidiyor. Böyle bir şey adalet olamaz ha.